M iki monolitik inşaat sistemi, Amerikan M I T Üniversitesi tarafından da nitelendirildiği gibi inşaat teknolojisinin geleceği olarak adlandırılıyor. M iki monolitik inşaat sisteminde yapılan her şeyden önce perde duvarların, döşemelerin, merdivenlerin ve bölme duvarlarının betonsuz olarak önce birbirlerine bağlanması ve daha sonra da içine beton dökülerek, perdelerin içine beton dökülerek, merdivenlerin içindeki oluklardan beton akıtılarak, döşemelerin ve bölme duvarlarında yine aynı şekilde betonlarla kaplanmasından oluşuyor. Ve böylece monolitik, yani bir anlamda tek parça diyebileceğimiz tekil bir inşaat sistemi ortaya çıkmış oluyor. Ve bu deprem esnasında deprem yükü nereden gelirse gelsin bina elemanlarının komple çalışmasına e, sebep oluyor. M iki monolitik inşaat sisteminde e, ana malzeme, ana dolgu malzemesi olarak izolasyon e, da kullanılan polistirenler, yüksek yoğunluktaki polistirenler kullanıldığı için özellikle döşemelerden ve bölme duvarlardan gelen yük e, sıfıra indirilmiştir. Depreme mukavemet açısından olmazsa olmaz bir üçüncü parametre de çeliklerin, binada kullanılan çeliklerin paslanmaya karşı koru-, korunması, korozyona tabi e, olmamasıdır. Ki M iki monolitik inşaat sisteminde kullan-, kullanılan çelikler e, korozyona karşı korunaklıdır. Öz-, çekme mukavemetleri e, normal inşaat demirinden iki iki buçuk kat daha fazla olan paslanmayan çeliklerdir. Bunlar da binanın kullanımı esnasında çeliklerin kalitesinin de muhafazasına e, yol açar ve böylece bina kalitesinde bir problem yaşanmaz. Depreme mukavemet açısından üç parametre: hafiflik, monolitiklik ve korozyona karşı korunaklılık, izolasyon avantajı ve inşaatta, e, inşaat süratini artırmış olmasından dolayı M iki monolitik inşaat sistemi inşaat teknolojisinin geleceği olarak adlandırılmayı gerçekten de hak eden bir sistem.